Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal Yeri'nde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
İyi akşamlar Bodrum Gündem takipçileri. Bodrum Belediye Meydanı'ndayız. Cumhuriyet Halk Partisi dün oynanması beklenen kupa maçının, Suudi Arabistan'da oynanması beklenen kupa maçının Atatürk posteri yüzünden iptal edilmesinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi bugün Bodrum Belediye Meydanı'nda İstiklal Marşı'nı okumak üzere bir toplanma çağrısında bulundu.
Arkadaş, içimde bir telaş. Mutlu gün bizim, zafer dün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız cesarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Evet, biraz bu tarafa alalım.
Dün ses gelebiliyor mu şu anda? Dün maalesef uzun süredir parti olarak itiraz ettiğimiz Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye Süper Kupası'nın Suudi Arabistan'da oynamasına uzun süredir karşı çıkıyoruz. Dün hem İstiklal Marşımıza hem Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e Suudi Arabistan'da çok büyük bir saygısızlık yapılmıştır. Ama iki spor kulübümüz Galatasaray ve Fenerbahçe Atatürk konusunu tartışma haline dahi getirmeden Atatürk'e ve bu ülkenin milli değerlerine sahip çıkarak yurda geri dönmüşlerdir. Biz Türkiye Süper Kupa maçının Ankara'da, Samsun'da, Erzincan'da kendi topraklarımızda oynanmasını istiyoruz. Ve bu rezaleti bizlere yaşatan bunun sorumlularının istifa etmesini istiyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin hassasiyetleri 3 kuruş kazanacağımız paradan önemli değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin hassasiyetleri hiç kimsenin çıkarlarından daha önemli değildir. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Alkım Deniz Akdemir biraz önce.
Cumhuriyet Halk Partisi Başkan aday adaylarından
Takımlarımızı kutluyorum. Takımlarımızı kutluyorum. Araplarla ne atamızı ne marşımızı pazarlık konusu dahi etmeyiz. Lanet olsun böyle federasyona ve 100. yıla çok güzel taraftarlarına ödül veren takımlarımızı tekrar kutluyorum. Süper Kupa'dan daha anlamlı ve önemliydi.
Biz Atatürk'ün birliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi
Valla dün hep birlikte milletçe ayağa kalktık. Gerçekten Fenerbahçe ve Galatasaray kulüplerimizin verdikleri karara çok büyük saygıyla karşıladık. Yüreklerimiz ağzımızdaydı. Evet, Atatürk'ümüzün ölümsüzlüğünü bir kez daha kanıtladık. İyi ki var, iyi ki bizim atamız olmuş. Teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, sevgili Bodrumlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet, CHP İlçe Başkanı.
Konuşmaya başlamadan önce şehitlerimiz ve devrim şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, arkasından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sevgili Bodrumlular, bugün burada futbolun kardeşliği ve rekabetinin üstünde birleştiği bir günde bulunuyoruz. Ülkemizi gururlandıran iki büyük kulübümüzün maç öncesi Atatürk tişörtleriyle sahaya çıkmak istemesi üzerine taleplerine Suudi Arabistan yetkilileri tarafından izin verilmemiştir. Sporun ötesinde milli değerlerimize ve kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e olan saygımız müzakereye ve tartışmaya kapalı bir konudur. Konuşurken yerli ve milli olduğunu iddia edenler, iş ulusal ve milli değerlere geldiğinde dilleri lal, gözleri görmez oluyor. Bunların yerli ve milliliği doların yeşilliğini görünceye kadar orada bitiyor. Yere batsın sizin değerliliğiniz, yere batsın sizin milliliğiniz. Futbol sadece bir oyun değildir. Futbol bir milletin bir araya gelip birlikte sevinip birlikte üzüldüğü bir arenadır. Futbol sahası dostluğun ve fair play'in yeşerdiği bir mekan olmalıdır. Ancak ne yazık ki bu sefer milli değerlerimizle ilgili yaşanan bu olay bu güzel anlayışa gölge düşürdü.
Birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirecek, dostluklarımızı güçlendirecek bir atmosferde olmalıydık. Yaşananlar bize gösterdi ki bazen sporun ötesinde duran milli değerlerimize sahip çıkmak için inisiyatif alıp gerekli adımı atmamız gerekir. Bu noktada Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin kulüpler ve taraftarların talepleri karşılanana kadar sahaya çıkmak istememesine rağmen milli değerlerimizi müzakere unsuru haline getirmesi ve net tavır sergilememesini kınıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifasını talep etmek gerçek sorumluyu görmemektir. Aylardır Cumhuriyetimizin 100. yılında Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanmasına itiraz ediyoruz. Her şeye tek başına karar veren kişinin sorumluluğu bu şekilde örtülemez. İki büyük kulübümüz Fenerbahçe ve Galatasaray yönetimleri milli değerlere sahip çıkma konusunda takdire şayan bir duruş sergileyerek Türkiye'nin onurunu korumuştur. Atatürk'ün izinden giderek milli birlik ve beraberliğimizi temsil ettiler. Dün gece Atatürk'ün izinden giden iki büyük kulübümüzün yönetimleri sayesinde hayatımızın en güzel derbisini izledik. Her iki takıma da teşekkür ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası asla kaybolmayacak ve milletimizin kalbinde daima yaşayacaktır. Ve kimse unutmasın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk hiç kaybetmedi, hep kazandı. Sözlerime Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyaya örnek olmuş sözleriyle son vermek istiyorum. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizin önüne saygıyla eğiliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözleri değerli parti meclis üyem Akın Deniz Aslan'a mikrofonu devretmek istiyorum. Buyurun.
Kıymetli hemşerilerim, dün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin hem en üzücü olaylarından birini hem de milletimiz adına en gurur verici olaylarından bir tanesini yaşadık. Üzücü olan kısmı şuydu: Cumhuriyet'in 100. yılında adı süper olan bir kupayı İki büyük çınar olan kulübümüz Suudi Arabistan topraklarında oynatılmak zorunda bırakıldı. Halbuki bu topraklar bizim topraklarımız, milli mücadele ev sahipliği yapmış, kanla sulanmış ve üzerinde binlerce şehidin yattığı kutsal topraklardır. Samsun'uyla, Ankara'sıyla, Mersin'iyle, her bir köşesiyle. Ama sevindirici olan kısmı da şuydu. Bizler iki spor kulübümüz ve Yüce Türk milleti atasını, İstiklal Marşı'nı, milli değerlerini üç kuruşa satmamıştır. Gerektiği yerde gerektiği tavrı koymuştur. Ve bütün dünya şunu görmüştür ki Türkler, yani sizler, bu aziz millet söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyen bir milletin çocuklarıdır. Bütün dünya görmüştür ki biz Türkler yine aynı şekilde gerginliğe, kavgaya kesinlikle karşıyız. Ama söz konusu Atatürk'se, söz konusu İstiklal Marşı'ysa bütün dünyayı karşısına alacak cesarete ve iradeye sahibiz. Ben her iki spor kulübümüzü de canı gönülden tebrik ediyorum. Bizleri iki kuruş para kazanmak için Suudi Arabistan'da iki kulübümüzü futbol oynatmak zorunda bırakan yetkilileri bir parça haysiyetleri varsa istifaya davet ediyorum. İki kulübümüzle de gurur ve şeref duyuyoruz. Yüksek sesle haykırıyoruz ki yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti ve iki kulübümüze de yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ ol başkanım.
Muğla Milletvekilimiz Sayın Süreyya Öneşterici'nin bir mesajını iletmek istiyorum. Kendisi aramızda değil şu anda. Dün Suudi Arabistan'da spor kulüplerimizin maruz kaldığı muamele bir diplomatik skandaldır. İlgili bakanlarımız derhal gereğini yapmalıdır. Başından beri sorguladığımız Cumhuriyetimizin 100. yılında bu maçın neden Suudi Arabistan'da oynanmadığıdır. Kulüplerimizi milletimizin kırmızı çizgileri söz konusu olduğunda gösterdikleri dik duruştan ötürü bir kez daha tebrik ediyorum. Kimse Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını kırmızı çizgisiyle sınamasın. Kazanan her zaman Mustafa Kemal Atatürk olacaktır. Bu vesileyle hepinizin yeni yılını kutlar, ailenizle, sevdiklerinizle sağlıklı, bereketli, mutlu bir sene geçirmenizi temenni ederim. Yeni yılda geçmişin mirasıyla yeni yüzyılımıza Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı tüm ülkede yankılanacak. Sevgi ve saygılarımla Süreyya Öneşderici, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili. Teşekkürler.
Mustafa Kemal'in
askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bugün bizi burada yalnız bırakmayan değerli Çarşı Bodrum Taraftar Grubu ve Bodrum Spor Asi Tayfa Taraftar Grubu'na da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İyi akşamlar dilerim. Teşekkür ederim. Yaşadığımız tatsız bir hadiseden sonra duygularımızı iletmek için buradayız. Bizim ülkemiz için bazı önemli çizgilerimiz vardır. Birisi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, diğeri de Milli Marşımızdır. Bunu biz özgürce söyleriz, özgürce takip ederiz. Çünkü yolumuz belli. Çağdaş medeniyetler seviyesi, o da Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu. Teşekkür ederim.
Mustafa Savran Bodrum Belediyesi Başkan aday adaylarından.
Bornova'yı geçerken helal kaldık. Cumhuriyet yolunda bir tarih yazdık. Neler oldu devrimler izinde Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Merhabalar. Öncelikle ben bir spor adamıyım. Hayatımı spora verdim. Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Futbol antrenörüyüm. Bu olay beni gerçekten çok üzdü. Milli değerlerimiz, İstiklal Marşımız, Mustafa Kemal Atatürk bizim için her şeyin üstündedir. Milli değerlerimiz bizim için çok önemlidir. Bu olay zaten en başından beri çok yanlıştı. Bizim ülkemizde oynanması gerekiyordu. Cumhuriyetimizin 100. yılında ekstra bir hassasiyet göstermemiz gerekiyordu bu olaya. Ben buradan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifasını istiyorum ve Suudi Arabistan'da oynanması planlanan maçın Samsun'da veya başkentimiz Ankara'da oynanmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Çarşı adına ne söylemek istersiniz? Canlı yayında.
Tamer Başkan.
Buyurun, canlı yayındayız.
Merhaba.
Ne söylemek istersiniz?
Vallahi dünkü açıkçası biraz şey böyle saçmalıkları bütün Türkiye gördü. Bizim milli değerlerimize resmen dalga geçildi ama iki büyük kulüp buna izin vermedi. Çok milli bir duruş sergilediler. Biz çok üzülüyoruz yani bu işlere. Yani insan aklıyla dalga geçiyorlar resmen. Yani bir de açıklamaları da bir garip. Organizasyondaki bozukluk. Yani aslında iyi yönetememek, kendileri iyi yönetemediklerini söyleyemiyorlar. Organizasyonda bozukluk diyorlar. Ama yurttaşlarımız, Bodrum halkı gereken cevabı meydanlarda veriyor. İnşallah tekrar olmaz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çarşı adına kim var burada konuşacak? Onu da alalım. Ramazan gel, çarşı adına da sen konuş. Ne söylemek istiyorsun yaşananlarla ilgili?
Söyleyeceğim. Türk bayrağı neyse Atatürk bayrağı da onu bizim için.
Evet, bizim için ülkemizde Atatürk, Türk bayrağı ve İstiklal Marşı'nın kırmızı çizgimizdir. Bununla hep beraber oluruz buna karşı olana. Teşekkür ederim.
Mikrofon sende. Evladınla geldin.
Evet.
Atatürk tartışılmaz. İstiklal Marşı tartışılmaz. Türk milletinin değerleri hiçbir şekilde ne tartışma ne de sözleşme konusu olamaz. Sonuna kadar.
Peki, aldım. Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Atatürk tartışılmaz. İstiklal Marşı'mız tartışılmaz. Türk milletinin kırmızı çizgileri tartışılmaz, tartışmaya kapalı. Dün yaşananlar da bunun en açık göstergesi oldu. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, ben Çiçek Bozoğlu, Bodrum Belediye Meydanı'nda yaptığım canlı yayının sonuna geldim. Milletçe gerekli tepki verildi ve bir yanlıştan dönüldü diyoruz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.